Gençler, videoya geçmeden önce ekranda gördüğünüz 650 TL değerinde skin sizlere hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gereken tek şey video like atmak, yorum atmak ve Discord'unuzu yorumlara yazmak ve açıklamalardan Discord sunucuma katılmak. Her gün Discord'da sizlere böyle 600-700 TL değerinde skinler dağıtıyorum ve kazananları oradan açıklıyorum. O yüzden Discord'uma katılmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyorum. Gençler, videoya geçmeden önce de sizlere biliyorsunuz her csgoskins videosunda yeni çekilişler açıyorum. Bugün de kardeşim 40 dolar değerinde bu AP'yi sizlere hediye ediyorum. Gene katılmak için sadece Berkay koduyla minimum 2 dolar üstü bir yatırım yapmanız yeterli. Ne kadar yüksek depozito yaparsanız da bu çekilişleri kazanma şansınız o kadar artıyor beyler. Bilginiz olsun. Şu an 2 dolar üstü yatırım yaparak sadece bu 3 çekilişi aynı anda katılabiliyorsunuz. Her videoda böyle çekilişler açmaya devam edeceğim. Şimdi videoya geçiyorum. Evet gençler, CSGO Skins'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz kardeşim. CSGO Skins'teyim. 35 dolarım var. Bugün bunu düşük bakiye olarak deneyeceğim. Ama öncesinde bakın burada artı var. Bu kısma tıklayıp buraya Berkay yazıp aktif ede basınca ilk olarak bedava 50 cent alıyorsunuz. Ve Berkay koduyla her bakiye ekleyişinizde %10 fazla bakiye alabiliyorsunuz. 10 atarsanız 11 oluyor işte. 100 atarsanız 100 oluyor gibisinden bilginiz olsun. Şimdi beyler 35.40 dolarımız var. Bugün uzun zamandır bu kadar düşük bir bakiyeyle bir şeyler yapmıyorduk. Bunu deneyeceğim. O yüzden şöyle yapmayı düşünüyorum abi. Indirect kasası var bakın burada biliyorsunuz. 5 tane bundan patlatacağım. Bence çok güzel bir kasa. Yani ben sevdiğim kasalardan bir tanesi. Sonrasında da şöyle 3 tane Glock kasası patlatmak istiyorum. 2 vs 2 yapacağım ve sağ tarafı seçerek başlayacağım abi. Şöyle bir battle beyler. Bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz. USP ve Glock kasaları çok önemli. A1 geldi zaten buraya, güzel. Bakalım. Haydi oğlum benim. Şöyle boost'uyla başlıyoruz. Umarım bizi pişman etmez. Boost'lu şekilde başlattığımız kasa ve gerideyiz sanırım. Yok, geride değiliz, öndeyiz birazcık. Güzel başladı. Kötü başlamadı iki tarafta bence. Bunların hepsi çok kötü. Bunların hepsi çok kötü. Hadi oğlum. Tam buradan bir tane SG çektik. 2.93 çok iyi. Şu an güzel gidiyor bence battle. Yapma işte bak, böyle atarsan kral seninle anlaşamayız. Bunu yapmaman lazım lütfen. Ne geldi? P2000 geldi. 3 dolar mıydı bu? 2.23. Tamam, öndeyiz hala. Şimdi geldik Zortingen Stilize olan yere beyler. Burası çok kritik. Yani adamlar farkı bayağı kapattı şu an karşı taraf. USP var iki tane. Bizimkisinin bir tanesi pahalıydı galiba. Yok değilmiş. Son kasa Battle'ı vermezsek güzel olur. Çünkü bok gibi ödüyor şu an. Ve Battle'ı vermedik galiba. Aynen 3.59 çektik. Güzel. Tamam, birazcık buradan kar yapabildik ama aradığım şey bu değil tabii ki. Tekrardan geliyorum. Şimdi abi burada yeni bir tane military case var. Bu kasayı hiç bilmiyorum. 2 tane 3 tane bunu atacağım. Tamam mı? Sonrasında bir tane neon case atacağım. Ve aslında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Medium case'in boostlu halinden de şöyle iki tane atıyorum. Ve son kapanış olarak da beyler iki tane M4 değil de bir M4 bir tane de şöyle AP atacağım. Bu battle'ı alacağıma eminim. Rahat olun. Bizde bu battle. Bazen hissedersiniz ya. Aa, adam yanımıza geldi bu arada. Güzel. Şöyle botları ekliyorum kardeşim. Yani gene oğlum bu battle'ı kaybedeceğiz. Çünkü niye? Botlar karşıda beyler. Botlar karşıda olduğu için bu battle bizim götümüze girebilir. Umarım girmez. Çok iyi başladık bu arada. Çok iyi başladık. 5 dolar şey çekti. Nova çekti lan. İnanılmaz iyi başladık ama karşısı hemen farkı kapatmaya geliyor maşallah. 2.33 tamam. Hadi oğlum. Neon. Karşı save 2 dolar değil mi? Aynen. Oo, bayağı fark kapattılar. Farkı çok iyi kapattılar. Bu kasa kötü ödedi şu an. Hadi oğlum benim. Medium case. Yap şovunu bize. AK'si de 3 dolar 4 dolar. 6 dolar çok iyi. M4'teyiz.
O ne öyle? Kötü. 4 dolar attı bize. Ama kötü yani. İyi ödemedi. AP de bok gibi ödedi abi. AP çok kötü ödedi. Yani son kasalar inanılmaz kötü dediği için çok iyi kar yapamadık beyler şu an. Bu arada gıdım gıdım ilerliyoruz. 50 dolara geldik. 70-80 yapabilirsek çok tatlı olacak. Tabi yapabilecek miyiz orasını bilmiyorum. Bir tane daha kasa var bakın Predator diye. İki tane bundan ekleyelim. Bir tane bundan ekleyelim. Tamam mı? Walter Case ekliyorum. Biraz riskli bir battle olacak. 2 vs 2. Sol tarafta kalacağım gene. Ve umarım bu battle alırız. Adam yanımıza gelmez inşallah. Aa, başka biri geldi. Umarım sıçmayız abi. Umarım sıçmayız, bilmiyorum. Predator. Hadi oğlum. Öndeyiz büyük ihtimalle. Şu 12 dolar falandı sanırım. Aynen, kesin 12 dolardır. Oradaki 12 dolar benim. Oradaki 12 dolar benim abi. M4 attı karşıya. Sıçayım böyle işin ağzına. Oha be kardeşim. Öndeyiz hala da. Çok yakınız. Bu battle lütfen alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Son kasadan vermezsek çok sevinirim. Ve Leaded Glass 15 dolar. 12 dolar tertemiz koyduk. <laughs> Koyamadık beyler. 70 centle kaybettik abi. Vallahi inanılmaz abi. 70 centle battle'ı kaybettik. Koyduk diyorum ya ben de. Bayağı iyi koyduk evet. Çok güzel koyduk. Gerçekten tebrik ediyorum kendimi. Abi 3 kişilik yapıyorum. Underdog seçip ortayı seçeceğim. Şöyle bir battle. Bilmiyorum ya. O battle'ı almamız gerekiyordu beyler bence. O battle'ı bence hak etmiştik. Underdog lütfen. %33 şansımız var. Hadi koçum benim. Abi bir dakika dur. Hiç heyecanlanmıyorum beyler. Hiç heyecanlanmıyorum. Heyecan sıfır şu an bende. Sıfır heyecanım var. Hiç heyecanım yok. Hiç heyecanım yok. Hiç heyecanım yok. Vallahi aldık. Abi çok güzel bir comeback atmadık mı şu an? Abi çok iyi bir comeback atmadık mı şu an? 43 dolara geri geldik beyler. Şu Gummy birden bir daha ekleyeceğim. Astro'dan bir daha ekliyorum. Walter'dan ekliyorum. 25.50'miz var. Tamam mı? Sonrasında ne yapabiliriz? Marksman ekleyebiliyor muyuz? Ekleyemiyoruz. Elegant kötü kasa. Elegant sevmiyorum. O zaman şöyle ikişerleştiriyorum beyler. O zaman bunu ikileştir. Aynen tamam. Şöyle yapıyoruz. 2 vs 2 sağ taraf underdog. Haydi oğlum benim. Burayı battle alalım. Ve buradan 60-70 dolarla çıkalım. Rica ediyorum. Lütfen. Haydi çocuklar. Beyler bu battle bizde. Gummy 1. Yapıştır koçum. Ne oldu? Çok güzel başladık. Evet. Çok güzel başladık. Oğlum bu kasa ne güzelmiş lan. 11 attı bize. Eyvah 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 kral. 4 dolarla geriye düştük şu an. Çok güzel öndeyiz. Gene öndeyiz. 16 dolar attı çünkü. P2000 çok pahalı değilsindir umarım. 15 daha attı karşıya. Abi son kasadan vermeyelim. M4 pahalı mısın? Aldık değil mi? Aldık. Beyler 75.63 dolardayız şu an. Normalde siz burada durun tamam mı? Ben ama hızımı aldım. Şu an hızımı aldım abi. Ben şu kasaları bozmak istemiyorum. Tamam mı? Şu kasaları bayıldım çünkü. 2 vs 2 yapacağım. Gene ulan seçemiyorum bak. Sağ tarafı seçiyorum beyler. Bir kere daha alırsak inanılmaz iyi çıkabiliriz bence şu an buradan. Bilmiyorum bakalım. Hadi oğlum benim. Ha, biri geldi güzel. Hadi koçum be. Yaptır bize şovunu be kardeşim be. Ananı satayım. Çok yüksek çektiler. Çok yüksek çektiler. İnanılmaz yüksek çektiler.
Beyler. 13 dolar fark var. Alır mıyız lan? Oğlum P, USP. Aha öne geçtik lan, dur. <laughs> Ben hesaplayana kadar. 18 daha çekti. Oğlum çok yakın gidiyor battle. Çok yakın gidiyor battle. Beyler 20 dolar çekti. Yapma. Kankam yapmasan. Yapmasan. Alsak bu battle'ı. Alamayız ki. Son kasa. Ne vardı bu battle alsak ya? Abi 144 dolar ödedi. İnanılmaz bir battle. Vallahi ne diyeyim.